Edirne'nin Karaağaç Mahallesi'ndeki Lozan Caddesi üzerinde bulunan Trakya Tarımsal Araştırma Enstitüsü tarafından yetiştirilen lavanta bahçesi, Kurban Bayramı'nda ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Sosyal medyada gördükleri fotoğraf ve videolar üzerine Romanya'dan Edirne'ye gelen aile, lavanta bahçesini ziyaret etti. Mor renge bürünen lavanta tarlalarına kurulan dekorlarla fotoğraf çektiren ziyaretçiler, eşsiz manzaranın keyfini çıkarıyor. Özellikle amatör ve profesyonel fotoğrafçılar için de doğal bir stüdyo platformu haline gelen lavanta bahçesi, gelin, damat, nişanlı çift, hamile anne adaylarının da uğrak yeri oluyor. Tıbbi aromatik bitki yağları, bitki çayları, hediyelik ürünler gibi özel ürünlerin yanında yöresel lezzetleri de tatma fırsatı yakalayan ziyaretçiler, sosyal medya paylaşımlarıyla da Edirne Karaağaç Mahallesi'nin tanıtımına katkı sağlıyor.
Romanya'dan geliyoruz. Köstence'den. Resim var e, otelde. Resim yapacağız. Geliyiz iki kere, dört kere geliyiz. Geziyoruz. Shopping, alışveriş yapıyoruz.
Geldik Ravanda'ya, sonra gideceğiz Hacıkada'ya. Peki biz gerek iki üç kere senede e, Edirne'ye. Pek çok seviyoruz.